Bekle. Hayır, nereye başlıyorsun? Daha top lazım bize. Evet. Hazır. Evet, çık. Evet, dönüş sol ayak iade. Aferin. Hemen geçti. Sol ayak iade. Evet, boş gitti. Evet, hemen geldi. Evet, sol ayak iade. Aferin. Hemen gitti sarıya. Sol ayak iade. Hemen boş geçti. Evet, geldin. Hemen sol ayak iade. Hemen geçişini yaptı. Sol ayak iade. Hemen bir sonraki. Evet, geldin. Karıştı değil mi? Devam. Dörtten devam. Evet. Evet, geldin sol ayak iade. Hemen geçişini yaptın. Sol iade. Evet, boşu geçtin. Hemen doluya geldin. Devam. Sol ayak iade. Hemen devam sarıda. Sol ayak iade. Tekrar döndüm, bir daha başladım. Evet. Şimdi daha iyisini istiyorum.
Gel. Tamam.
Evet, çık. Evet, çözdük artık. Haydi bakalım, başladık. Evet, aferin. Sağa sola gitmeyecek. Buradan bana net bir şekilde gelmesini istiyorum.
Tamam.
Sağa sola gitmeyecek. Evet, devam. Sağa sola gitmesini istemiyorum. Evet. Arada boşluktan gelmesini istiyorum. Evet, pas açısını yapacağız. Evet. Devam. Evet, önden. Karıştırma. Evet, haydi devam. Karıştırma. Evet, bak yine karıştı. Devam. Karıştırma. Evet, sol. Evet, şimdi sarıdasın. Şimdi sol. Evet, geldin. Evet, şimdi doludasın. Evet, oynadın. Evet, geldin. Şimdi geldin ve dinlendin. Güzel. Şimdi aynısını sarıda yapacaksın. Ee, sağ ayakla yapacaksın.
Tamam. Güzel, burada mı?
Bur- buradan girdin. Dönüşünü yaptın. Önünden dönüşünü yaptın, sağ ayak. Sonra sarıya gittin.
Tamam.
Dönüşünü yaptın. Sağ ayak. Boş gittin, dolu geldin.
Tamam ya.
Evet. Hazır mısın?
Hazır.
Hadi başla. Evet. Hemen sağ ayakla. Evet. Oran, orantısını bul. Evet. Hemen burada. Evet. Pas açısını bul. Evet. Gittin. Hemen geldin. Sağ ayak. Evet. Haydi. Devam. Evet. Sağ ayak. Hemen devam. Evet. Devam. Evet. Evet, oynadın. Haydi bakalım, gittin. Evet, geldin. Sağ ayak. Evet, devam. Sağ ayak. Evet, gittin. Şimdi dolu. Önünden, evet. Hemen gittin. Evet, geldin. Evet. Hemen döndün. Bir daha başlayacağız. Evet, çık. Evet, şimdi daha sert. Evet, devam. Şimdi daha net istiyorum. Evet, bravo. Sağa sola gitmesin. Kapakları gezmesin top. Ortadan gelsin. Evet, ortadan gelsin top. Evet, devam. Evet, geldin. Önünden, evet. Net gelsin. Evet, hemen oyna. Sağ ayak. Evet, aferin. Hemen devam. Gitti. Gel. Evet, bravo. Evet, gel. Devam. Evet, hemen geldin. Evet, oynadın. Evet, gitti. Dinlen. Aferin. Güzel. <clears throat> Şimdi aynısını seken top iadesi yapacaksın.
Ha, tamam.
Buraya geldin, girdin, hemen çabuk çabuk döndün, hemen seken top, hemen gittin, döndün ve seken top. Dinlen, yap açma gelmeni oğlum. Evet, hazır. Evet, çık. Evet, haydi sol ayak. Evet, net. Evet, sol ayak. Aferin. Hemen çek, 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 çek. Haydi biraz hızlandır. Haydi, haydi. Bak, zaman kaybediyorsun. Haydi. Kaybetme, çek. Evet, hemen geldin. Evet. Devam. Aferin oğlum. Evet, seken top. Evet, haydi altına gir topun. Gir, altına doğru. Hayır, önünden. Evet, altına gir. Altına doğru vur. Evet. Hemen devam. Aferin. Son. Evet, geldin. Hemen girdin. Haydi. Oynadın. Evet. Hemen devam. Evet. Bir tane daha istiyorum. Devam. Çık. Evet. Hemen girdin. Haydi. Zaman kaybetme. Aferin. Haydi net gelsin. Evet. Güzel. Evet. Devam. Evet. Sıraları atlama. Fazla gitme. Evet. Şimdi boş. Evet. Şimdi dolu. Aferin. Haydi. Evet. Devam. Evet oğlum. Aferin. Git. Evet. Ters oldu. Ters oldu. Haydi koordinasyonları şaşırma. Evet. Hemen geldin. Evet. Haydi boş. Dolu. Evet. Sıraları karıştırma. Evet. Güzel. Aferin. Dinlen. Sağ ayak iadesi. Seken top. Oh. Aferin. Git. Evet hazır. Çek. Evet döndük. Evet sağ ayak. Aferin sana. Evet oğlum sağ ayak. Aferin. Hemen pozisyonunu al. Evet. Hemen pozisyonunu al. Evet çaprazdan atıyorum bana. Evet aferin. Hemen çaprazına. Oyna. Evet çek. Evet geldin. Aferin. Devam. Pardon. Evet devam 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 devam. Evet oynadık. Evet çektik. Evet. Haydi girdin. Evet çaprazı. Evet oğlum aferin sana. Haydi oynadın. Evet devam ettir. Evet geldin çapraz. Evet bravo. Haydi bir daha. Evet çek. Hemen gittim bir daha. Evet çık. Evet çaprazdayım. Çaprazda top çaprazdan geliyor sana. Evet. Evet aferin. Çek. Evet bravo Yunus. Bravo Yunus. Evet oğlum devam. Evet devam. Evet hemen geldin. Evet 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 evet. Aferin devam. Evet oynadın. Devam. Evet bravo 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 bravo. Aferin oğlum devam. Evet oynadın. Aferin sana. Evet geldin. Devam. Haydi. Evet devam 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 devam. Evet dinlendi. Son.
Yunus bu sefer kafa vuracaksın.
Ha.
Tamam mı? Yaz kısa falan değil. Buraya geldin. Geçişini yaptı. Hemen döndün. Sıçradın, bam diye vuracaksın bu topa. Sonra ikinciye gittin. Döndün. Sıçradın, vurdun. Yüksek.
Tamam.
Dinlen. Aferin. Gayet iyi. <clears throat> Tempoları art, tempoyu arttırmak zorundayız. Tamam. Tempoyu arttırmak zorundayız. Tempoyu arttırdığımızda yorgunlukta e, hemen ikinci çözümü bulmak zorundasın.
Ha.
Anladın mı? Yani nabız ne kadar yüksekse hata yapma olasılığımız o kadar fazla oluyor. O yüzden nabzı yükseltmek zorundayız. Yükselttik. Çok çabuk kendimize gelmek zorundayız.
Ha.
Tamam. Hazır. Evet, çek. Evet, haydi yüksel. Sıçra. Evet. Daha net, daha net. Aç kolları. Aç kolları. Evet oğlum, aferin sana. Aç kollarını, aç kollarını. Kollar yuk- aç kolları. Evet, bravo. Haydi bakalım, aç kolları. Evet, bravo. Aferin. Haydi. Evet, aç kolları. Evet. Devam. Evet. Aferin oğlum. Aferin. Yüksel. Yüksel. Topu bekle. Topu gör. Topu gör. Zamanlamanı kaçırma. Evet, bravo. Devam. Evet. Haydi. Evet, bravo. Haydi. Şimdi. Evet, yüksel. Evet, aç kollarını, aç kollarını, aç kollarını, aç kollarını. Evet, bravo. Dinle. Sıçramalar tek.
Anladım.
Anladık.
Yoruyor zaten.
Bırak. Nabzı yükselttik. Şimdi doğru karar. Birazdan doğru karar vereceksin. Heh.
Birleşme nereye hocam?
İşte.
Ha. Evet.
Abi hoş geldin. Evet. Tersi. Evet. Çek. Evet. Sıçra. Aç kolları. Aç kolları. Aç kolları. Aç. Yüksel. Evet. Bravo. Devam. Evet. Aç kolları. Düşürme kollarını. Sakın. Evet. Devam. Evet. Aç kolları. Evet. Kolları aç. Kolları aç. Aç kollarını. Dengeni bulacaksın. Kollarını açarsan denge bulursun. Haydi. Evet. Sana, seninle mücadeleye giren adam kollarını açıksa yaklaştırmazsın. Devam. Evet. Oyna. Evet. Bravo. Aferin. Yüksel. Evet. İyi. Aferin oğlum. Devam. Evet. Oynadın. Devam, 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 devam. Evet. Çıktı. üç tur jokum var henüz. Aferin oğlum sana. İyi. Hadi bakalım. Evet, hazır. Evet Yunus. Bekle. Evet, ilk hareketin bu. Evet, başla.
Evet, evet, evet. Devam, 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 devam. Kırmızı. Evet, hemen yönünü ver. Evet oğlum, hemen, hemen, hemen slalomunu yap. Evet, beni buluştur. Evet, buluştur. Haydi yüzde yüzde gel. Gel, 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 gel. Evet, pas. Evet, oyna. Haydi, haydi, haydi bak. Hemen pas açısına gelmek zorundasın. Haydi gel, gel açısına, gel açısına. Evet. Evet, sarı. Evet, pasını yap. Evet, hemen açıldın. Açıl, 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 açıl. Evet, git. Hemen yap golünü. Evet, bravo. Hemen al topunu. Evet. Şimdi ayağının arasını aldın. Hemen başla, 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 başla. Evet, sarı. Evet, haydi Yunus, haydi Yunus. Haydi, haydi, haydi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Oynadın. Evet, geldin. Evet, oyna. Evet, oyna. Oyna. Evet, devam. Devam. Kırmızı. Evet, iadem var. İadem var. İadem var. Evet, şimdi açtın oyunu. Evet, aldım, bitir. Evet, hemen gel. Haydi, nasıl isabet bunlar? Evet, al hemen. İzle beni. Evet, hemen makas. Evet. Devam, devam, devam. Sarı. Nerede sarı? Bul hemen. Evet oğlum, devam, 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 devam. Evet, oyna bana. Hemen gel pas açısına. Hemen pas açısına. Evet. Hemen devam. Evet, oyna. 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 Sarı. Sol iade. Aç hemen kendini. Aç, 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 aç. Arkanı dönme. Evet, çapraza. Bitir. Evet, son. Devam. Evet, aldın. Hemen çek, hemen çek, hemen çek. Çek oğlum, çek oğlum, çek oğlum, çek oğlum, çek. Kırmızı. Evet, haydi, haydi Yunus. Çabuk karar ver oğlum. Çabuk karar ver. Evet, hemen, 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 hemen. Evet, oyna. Oyna, hemen pas açısına gel. Evet, hemen. Hemen pozisyonda. Evet, gel. Gel oğlum, devam. Evet, devam. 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 Kırmızı. Evet, iade. Hemen açıldı. Açıl, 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 açıl. Evet, bitir. Evet Yunus, üç tur. Çok. Aferin. Haydi devam. Evet. Hazır mıyız? Evet, ilk hareketin topu çekiyorsun, tuttun. Çektin, tuttun. Çektin, tuttun. Çektin, tuttun. Tamam. Hazır. Çek. Evet, daha iyi olabilir. Top daha kısa, daha kısa, daha kısa. Evet, kırmızı. Evet, hemen sürdün topunu. Evet oğlum, haydi, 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 haydi. Evet, gel iadesine. Evet, geldin. Evet, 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 hemen geldim. Başla. Evet. Evet, devam. Devam. Evet, sarı. Evet, iadem var. Evet, şimdi açtın. Şimdi oldu. Evet, bitir. Evet, hemen devam, hemen devam. Evet, top al, top al, top al. Evet, bitir orayı, bitir orayı. Evet, hemen top al.
Evet, hemen başladın. Başla. Çek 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 çek. Yüzde yüz, yüzde yüz. Çek oğlum. Çek oğlum. Çek oğlum. Çek oğlum. Çek. Sarı. Evet, hemen geldi. Evet, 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 evet. Hemen gel. Oyna. Evet, hemen gel. Pasa, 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 pas açısı. Evet. Hemen açısını ver. Evet. Aferin. Evet. Kırmızı. Oynadın. Evet. Göster, göster, göster. Evet. Önüne doğru iste. Evet. Bravo. E, haydi bitir. Hemen geçtin yerine. Evet. Yap haydi. Yap haydi hareketini. Evet. Bravo. Al top. Evet. Hemen. Hemen makas yapıyorsun. Yap. Evet. Kırmızı. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bravo sana. Aferin. Haydi topu kaçırma ayağından. Oyna bana. Evet. Geldin. Hemen açısını ver. Açısını ver. Devam. Evet. Oynadın. Evet. Evet. Kırmızı. Evet. Oynadın. İade. Evet. Aç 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 aç. Evet. Göster. Aferin. Hadi bitir. Şut yok. Şut yok. Minyatür kale. İsabet çalışıyorsun. Devam. Evet. Hareket. Evet. Bulduk. Haydi. Devam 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 devam. Sarı. Evet. Haydi son. Evet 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 evet. Haydi bana oynadı şimdi. Evet, geldin açısına. Haydi hadi yüzde yüz. Hani yüzde yüz. Hadi. Yüzde yüz istiyorum. Haydi. Evet. Devam. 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 Sarı. İade. Evet. Göster göster göster. Evet işte bu. Aferin. Bitir. Hemen tersine git. Solumu var. Hangisiydi? Evet. Evet. Bravo. Bitir. Üç tur. John. Harika. Unutma. Unutma. Evet. İlk hareketi. Dizleri karnına çek. Hazır. Çek. Çek oğlum. Çek oğlum. Çek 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 çek. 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 Kırmızı. Evet. Tersine gidiyorsun. Evet. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Evet. Aferin oğlum. Aferin. Hemen gel. Hemen gel. Pas açısına. Gel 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 gel. Devam. Devam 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 devam. Evet. Sarı. Evet. Ha, neydi? Evet. Haydi. Nereye göstereceğiz? Evet. Git bitir. Evet. Devam. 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 Evet. Sıçra kafa vur. Sıçra kafa vur. Evet. Evet. Devam. Daha iyi olur. Aç kolları. Aç kolları. Küçültme kendini. Evet. Sarı. Evet. İyi kontrol. Devam. Evet. Haydi oyna bana. Haydi oyna bana. Evet. Hemen geldin. Evet. Açısı. Açı. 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 Evet. Hemen geldin. Evet. Devam. Kırmızı. Oynadın. Evet. Haydi. Evet. Aferin sana. Devam. Evet. Haydi. Yüzüstü. Yattın kalktın sıçra. Evet. Haydi. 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 Hadi. Evet. Devam. Evet. Sarı. Evet. Devam.
Devam, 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 devam. Hemen geldin, hemen geldin. Evet. Hadi, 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 hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Evet. Evet, sarı. Evet, oynadın. Hemen. Haydi göster açını. Evet, oynadın. Haydi bitir. Evet, bravo. Devam. Haydi kaçmayacak bunlar. Evet, sırt üstü yat kalk. Haydi, evet, sıçra. Evet. Sıçra. Evet. Dön bana. Dön. Hop. Evet, sarı. Evet. Aferin sana Yunus. Devam oğlum. Devam, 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 devam. Evet, pasta. Evet, gel. Hemen açısını ver. Açısını ver. Evet. Oynadın. Evet, devam. Evet. Evet, sarı. Evet, oynadın. Evet, aç, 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 aç. Devam. Bitir, tekte. Evet be Yunus. Üçtür Jot, haydi.